Hava yağmur yağmur demiştim anne.
Ya güzel oğlum yağmur ya. Dün akşam işte gitti kalktın ya sofradan. Ana alıverin diye koştun, koşuyordun. Ne bileyim bir tohuma gitti. Onlar değil. Mecbur bir şey değilsin ki. Ay, hani severse alıverin bir kalkmış masa başına gece alıvermeye gidiyor. Dön dedim biraz.
Biraz karanlık gibi ama.
Yarın olursa dedim. Onda değil yani.
Biraz karanlık gibi ama arkamı betay betay. Ben böyle yakında.
<laughs> Olmaz. Olur olur, bal gibi olur.
Hava bugün hafiften yağmur yağıyor.
Havada tavada. He? Hava. Havadan tavadan geliyor bu aradan. Ne. Birine kapısı açıldı, kimse inmedi. Girdi mi çıktı mı belli değil. Çıktı. Hacı kızı.